Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizle beraber bir ürün incelemesi yapacağız. Ürünümüz süt burger. Ee, ürünü ben bir liraya aldım bakkaldan. Siz belki daha ucuz al al alıyor olabilirsiniz ama genelde bir lira. Eti'nin bir ürünü, işte üzerinde koruyucu ve renklendirici içermez diyor. Sütlü ballı. Burada son tüketim tarihi, işte bir kodlar falan var. Ee, işte ürünü sütlü krema dolgulu ballı kek diye geçiyor. Kek yüzde altmış üç şeker, yumurta, buğday, gluten içeriyor. Gluten alerjiniz varsa yemeyin. Bal varmış. yüzde bir virgül üç. Bakın burada yazmış ballı, yani bilin yüzde bir virgül üç bal var. Ee, süt kreması falan filan bir şeyler var. Trans yağ yok. İyi bir şey bu. Trans yağ olmaması. Ee, domuz yağı, alkol falan içermez. Zaten içerse bu kadar ucuz olmazdı herhalde bir lira. Üretici firmada Eti Gıda Sanayi Eskişehir'de üretilmiş. otuz beş gram diyor. Kalorisine bakalım. Ne diyor? yüz gramda üç yüz elli beş kilokalori varmış. Bu da otuz beş gram. Yaklaşık üçte biri kadar, yani yüz yirmi kalori gibi bir şeye tekabül ediyor. Ee, ürünün paketi güzel. Burada bir kas şey var. Fark ettiyseniz. Öyle bir espri var işte. Ee, inek desen hani beyaz üzerine siyah böyle. Öyle bir şey yapmaya çalışmışlar. Paketi geri dönüştürülebilir olduğundan falan bahsediyor. Güzel. Basit bir paketi var. Ürünü açalım şimdi. Evet. Bu arada ürünü soğuk saklamanız gerekiyor. Buzdolabında. Zaten alırken de buzdolabından alıyorsunuz. Gelince de buzdolabına koymanız lazım. Şöyle açtık. Ee, böyle bakalım görsel benziyor mu? Evet, paketteki ne hemen hemen, yani biraz şöyle elimize de düzeltirsek şöyle kısmen benziyor denebilir. Bakalım, böyle biraz yumurta gibi kokuyor. İçinde de işte böyle kreması var. Dışı bildiğiniz pankek aslında. Tadına bakalım şimdi.
Tadı güzel. bir lira için düşündüğünüzde güzel bir ürün. Kreması böyle şekerli. Balı çok hissedemiyorsunuz. Ama hafiften bir damağa vuruyor böyle. Az da olsa. Evet. Bugün süt burgeri inceledik. Şöyle tam zoom yapayım. Tavsiye ederim. bir liraya göre iyi yani. İyi bir ürün. Muadilleriyle kıyaslanırsa. Muadillerini artık bilmiyorum ama kaliteli. Yiyebilirsiniz.